Merhaba arkadaşlar. Yeni nesile alışma tadında soruları çözeceğiz. Sayfa 123'teki birinci sorudan başlayalım. Aynı kalınlıkta turuncu ve aynı kalınlıktaki kahverengi dikdörtgenler prizması şeklindeki kalaslar, yani şuradaki turuncu şu iki tane kalas var. Yukarıda da kahverengi iki tane kalas var. Şekildeki gibi birbirlerine yüzeyleri boyunca yapıştırılmıştır. Kök 288 santim uzunluğunda olan çivi yüzeye dik olarak çakıldığında şekildeki gibi diğer yüzeyden çıkmıştır. Buna göre çivinin yüzeyden çıkan kısmının uzunluğu ne kadardır? Bakın zaten şurada şekillerle çok net bir şekilde nere kök 18, neresi kök 8 ve ben nereyi soruyorum hepsi net bir şekilde ifade edilmiş. Şimdi burası kök 8 ise arkadaşlar, yani bakın şurası kök 8 ise burası da kök 8'dir. Bunlar aynı kalaslar çünkü. Burası kök 18 ise burası da kök 18'dir. Şimdi kalasın şurasının toplam yüksekliğini bulalım önce. Kök 18 artı kök 18 artı kök 8 artı kök 8 bizim toplam uzunluğumuz. Yani bunları kök 18, kök 18 daha kök 36, 36 demiyoruz arkadaşlar. Çünkü kareköklü ifadeler böyle toplanmaz. Ne yapacağız? Bunları a kök b şeklinde yazacağız. Kökler sabit kalacak. A kök b şeklinde yazalım. Kök 18 ne olur? 9 çarpı 2 olduğu için 3 kök 2 artı kök 18 de burada var. Yani 3 kök 2 artı kök 8'imiz 4 çarpı 2 olduğu için 2 kök 2 artı kök 8 2 kök 2 olacak gene. Evet, burada köklerin içleri kendi aralarında toplanmaz kesinlikle. Katsayılarını topluyoruz. 3 kök 2 burada var. 3 kök 2 burada var. 6 kök 2. 2 tane kök 2 burada var. 8 kök 2. 2 tane de kök 2 burada var. 10 kök 2 oldu. Yani şurasının yüksekliği arkadaşlar 10 kök 2. Şimdi çivimizin uzunluğu, bakın çivinin toplam uzunluğu kök 288'miş. Bana buradaki x'i soruyor. Buradan burası 10 kök 2. Demek ki 10 kök 2 ile x'i toplarsam 288 kök 288 olması lazım. Yani 10 kök 2 ile x'in toplamı kök 288 olması lazım. Kök 288'i önce a kök b şeklinde yazalım. Bu şekilde bu haliyle işlem yapamayız.
10 kök 2 artı x eşittir. Kök 288 144 ile 2'nin çarpımıdır. 144 dışarıya 12 olarak çıkar. 2 çıkamaz. 10 kök 2 ile bir şeyi toplamışım. 12 kök 2 olmuş. Gördüğünüz gibi burası 2 kök 2 olması lazım. Ama biz gene denklem çözer gibi çözelim. 10 kök 2'yi eşitliğin karşı tarafına eksi olarak atıyoruz. X eşittir 12 kök 2 eksi 10 kök 2, yani x eşittir 2 kök 2 olmak zorunda. Hani mantık olarak şöyle de düşünebilirsiniz. Burasının tamamı 12 kök 2. Burası 10 kök 2 ise aşağıya ne kadar kalır? 12 kök 2'den 10 kök 2'yi çıkarmam lazım diyebilirsiniz. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Birinci sorumuzun cevabına Bursa dedik. Geçelim ikinci sorumuza. Bu da gene inanılmaz kolay bir soru arkadaşlar. Bir boya kaleminin kalem kısmının ve kapalı kısmının uzunluğu yukarıdaki şekilde verilmiştir. Şimdi şurası kalem kısmı kök 192. Kapağını kapattığın zaman bakın kalem normalde şurada bitiyor tam, değil mi? Kalem burada bitiyor normalde. Bana şuradaki uzunluğu soruyor. Ben zaten kalemin uzunluğunu yukarıda biliyorum. Bakın kalemin uzunluğu, yani buraya kadar olan uzunluk zaten kök 192. Buraya da x diyelim. Demek ki kök 192 ile x'i topladığım zaman kök 300 yapıyormuş. Hemen denklemimizi yazalım. Kök 192 ile x'i toplarsam cevap kök 300 oluyormuş. Şimdi direkt böyle kök 300 ile kök 192'yi toplayıp çıkartamam, işlem yapamam arkadaşlar. Ne yapacağım? Önce bunları a kök b şeklinde yazmam lazım. Yani mümkün mertebe toplama, çıkarma, çarpma, bölme ne yapıyorsanız yapın. Kareköklü ifadeleri önce a kök b şeklinde yazmaya çalışın. Şimdi 192 arkadaşlar 2'ye bölersek 96 mı? Önce 192 kaç kök kaç oluyor ona bakalım. 64 çarpı 3 mü oluyor? Bakalım 64 ile 3'ü çarparsak 12 elde var 1. Evet. Şimdi 192 64 çarpı 3 olduğu için burası da 100 çarpı 3 olduğu için bakın 64 dışarıya 8 olarak çıkacak. 100 dışarıya 10 olarak çıkacak. Sorumuzu şimdi de yeniden yazalım soruyu. 8 kök 3 artı x eşittir 10 kök 3. Şimdi 8 kök 2 eşit kök 2'yi eşitliğin karşı tarafına gönderiyoruz. 7. sınıfta denklem çözmeyi öğrenmiştik. Toplama şeklinde olduğu için karşı tarafa çıkarma olarak geçecek. X eşittir 10 kök 3 eksi 8 kök 3. 10 kök 3'ten 8 kök 3'ü çıkartırsak katsayıları kendi arasında çıkartacağız. Kök 3 sabit kalacak. 10'dan 8'i çıkardım. 2 kök 3 oldu. Demek ki burasının uzunluğu da 2 kök 3'müş diyoruz. İkinci sorumuzda bu şekilde gene B olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi bu soru çok kolay bir soru ama biraz mantıklı düşünürsek hiç işlem yapmadan bile çözebileceğimiz bir soru. Şimdi bir tanesi karenin alanı kök 48'dir. Şimdi buranın alanı kök 48. Şimdi en sondaki kare değil farkındaysanız. Ben bu şeklin ne olduğunu bilmiyorum. Ben bu şeklin şu uzunluğunun kaç olduğunu bilmiyorum. 1 mi, 5 mi, 10 mu, 100 mü, 1000 mi, 1 milyon mu bilmiyorum ben şu uzunluğu. Buna göre topun deliğin başlangıç noktasına olan uzaklığını tam sayı olarak ifade eden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada belirli sayılar var. Burayı hesaplayabileceğim. Şuraya x dersem x, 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 x. Şimdi bakın önce işlem yapmadan çözelim. Şimdi buradan buraya gelene kadar kaç x var? 1, 2, 3, 4, 5, 6x var. 6x bir de artı şurası var. Şimdi demiştik ya ben burayı bilmiyorum. 10 da olabilir, 100 de olabilir, 1000 de olabilir. Mesela buradan buraya 39 olabilirse o zaman 40 da olabilir, 50 de olabilir, 41 de olabilir, 42 de olabilir. Yani benim amacım şu. Buradan küçük olmayacak ama istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yani cevaplardan en büyük şık otomatikman benim cevabım olacak. Yani 42'yi ben direkt işaretleyebilirim aslında. Çünkü hani 41 olursa buradan buraya kadar 41 olursa 42 de olabilir. Çünkü ben şuraya istediğim değeri verebiliyorum. 41 bu 6 taneyi geçip buraya giriyorsa 42 de girer. 40 bu 6 tane x'i geçip deliğe giriyorsa 41 de burayı az daha büyük hesaplarım. 41 de girer gibi düşünebiliriz. Şimdi <clears throat> işlem yaparak çözelim sorumuzu. Buradaki karelerin her biri eşitmiş ve bu karenin bir kenarına x diyelim. Alanı yani x kare değil mi? Bir karenin alanını x kare yaparak buluruz. 48'miş. Şimdi bana x kare lazım değil. X lazım. Dolayısıyla her iki tarafın karekökünü alacağım. Bakın böyle soruları çok fazla çözeceğiz. Çok fazla karşımıza çıkacak. Yani nasıl? Ben bir karenin alanını biliyorum. Bana bir kenarını soracak. Ben bu karenin alanının 48 olduğunu biliyorum. Bir kenarını nasıl bulabiliriz? 4'e mi böleceğiz? Çoğu öğrenci 4'e bölüyor. Öğretmenim 4'e böldüm, cevabı 12 buldum. Hayır. 12 ile 12'yi çarparsan 48 mi yapar?
<coughs> Karekökünü almamız lazım. X kare karekökten x olarak çıkar. Kök 48 karekökten arkadaşlar. Yani kök 48 olarak da yazabilirsiniz. 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3 olarak da yazabilirsiniz. Şimdi her bir uzunluğu 4 kök 3 olarak bulduk. 4 kök 3, 4 kök 3, 4 kök 3. Burası da, burası da, burası da 4 kök 3. Yani topun deliğe girebilmesi için öncelikle bunları geçmesi lazım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 4 kök 3'ü geçmesi lazım. 6 tane 4 kök 3 demek 6 çarpı 4 kök 3 demek. Yani 24 kök 3 demek. Demek ki topun başlangıç noktasına olan uzaklığı 24 kök 3'ten büyük. Şimdi büyüktür küçüktür diyoruz. Yani bir karşılaştırma yapacağız. Kareköklü ifadelerde karşılaştırma varsa işin içinde her zaman bütün sayıyı kökün içine sokacağız. Yani 24'ü kökün içine sokacağız. 24'ün karesi çarpı 3 olacak. Arkadaşlar 24'ün karesini alıp 3 ile çarptığımız zaman da cevabımız 1728 oluyor. Şimdi yani şunu anlıyorum. Buradaki toplam uzaklık, şuraya A diyelim. A büyüktür kök 1728'den diyoruz. Şimdi şıklarda kök 1728'den büyük olanı arayacağız. Şimdi kök 39'u kökün içine sokarsak, şimdi karşılaştırma yaparken ne dedik? Her zaman kökün içine sokmamız lazım. 39 ile 39'u çarpacağız. 1521 olarak kökün içine giriyor. 40 ile 40'ı çarpacağız. 1600 olarak kökün içine girecek. 41 ile 41'i çarptığımız zaman 1681 olarak kökün içine girecek. 42 ile 42'yi çarptığımız zaman da 1764 olarak kökün içine giriyor. Şimdi bakın biz ne demiştik? Buradaki A sayısı kök 1728'den büyük olması lazım. Hangi şık daha büyük? Tabii ki A şıkkı daha büyük diyoruz. Yani işlem yapmadan da bu soruyu çok rahat çözebilirdik aslında. Ama olayın mantığını biraz anlamamız gerekecek işlem yapmadan çözebilmemiz için. Bu şekilde de arkadaşlar çok fazla uğraşmadan soruyu çözebildik aslında.
Evet, bu tarz sorular da geliyor. Pantolon katlıyorlar, havlu katlıyorlar, dikdörtgeni katlıyorlar falan. Şimdi buradaki pantolonu biz açtığımızı hayal edelim. Ne diyor? Bana ne soruyor? Pantolonun toplam uzunluğu ne kadardır diyor. Şimdi pantolonun katlanmış kısmı burası değil mi? Katlanmış kısmı şurası. Bu katlanmış kısmı açarsam 2 kök 54 uzunluğundaki kısmı açarsam şuraya gelir değil mi? Burasının uzunluğu da 2 kök 54. Şimdi bana toplam paçasından en yukarısına kadar pantolonun uzunluğunu soruyor. Uzunluk ne olacak arkadaşlar? En aşağıdan toplamaya başlıyorum. Kök 24 artı 2 kök 54 artı şurası da 2 kök 54. Niye? Bakın burası 2 kök 54 olduğu için burayı yukarıya açınca orası da gene 2 kök 54 olacak. Evet. Bunları kareköklü ifadelerde toplama çıkarma yapabilmem için öncelikle bütün kökleri a kök b şeklinde yazmam lazım. Şimdi şurada bir yazalım. Kök 24 nedir arkadaşlar? 4 çarpı 6. Yani 4 dışarıya çıkar. 2 kök 6. Kök 54 nedir? 9 çarpı 6. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 3 kök 6. Şimdi kök 24 gördüğümüz yere 2 kök 6 yazacağız. Kök 54 gördüğümüz yere, hatta rengi değiştirelim. Kök 54 gördüğümüz yere de 3 kök 6 yazacağız. Sorumuzu yeniden yazalım. Kök 24'ü siliyorum. Yerine 2 kök 6 yazdım. Artı buradaki 2 sayısı var. 2 çarpı kök 54'ü siliyorum. Yerine 3 kök 6 yazıyorum. Artı buradaki 2 duruyor. Kök 54'ü siliyorum. Yerine 3 kök 6 yazıyorum. 2 kök 6 artı 3 kere 2 6 yapar. Yani 6 kök 6 artı 3 kere 2 6 yapar. 6 kök 6. 2 tane kök 6 burada var. 6 tane kök 6 burada var. 8. 6 tane kök 6 da burada var. 14 kök 6 oldu cevabım. Demek ki pantolonumuzun toplam açıldığında toplam uzunluğu 14 kök 6 olacakmış. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde A olarak yaptık arkadaşlar. Evet, sayfa 123'ü bitirdik. 124'teki sorularda beraber devam edelim. Ne diyor burada? Kök 15 kök 3 santim genişliğinde birbirine paralel olan iki demir arasında renkli plastik borular yerleştirilmiştir. İşte kırmızı renkli olanın boyunu vermiş. Ne diyor? Kırmızı renkli borunun uzunluğu kök 192'dir.
Bakın bunu soruda vermemiş sanki. Hani şekil üzerinde vermemiş sanki. Evet. Kırmızı renkli borunun uzunluğu. Yani şunun uzunluğu kök 192. Kök 192'ymiş. Evet. Borular demirlere dik konumda olup birbirine göre uzunlukları karşılaştırmalı olarak şekilde verilmiştir diyor. Buna göre sarı borunun demire olan uzaklığı. Burayı sormuş. Şimdi önce bir sarı borunun toplam uzunluğunu bulmamız lazım. Sarı borunun toplam uzunluğu ne arkadaşlar? Şurada bir kök 192 var. Artı. Şurada bir kök 12 var. Artı burada da kök 3 var. Bunların hepsini toplayacağım. Sarı borunun uzunluğunu bulacağım. Sarı boru uzunluğu. Kök 192 artı kök 12 artı kök 3. Yani kök 100, yani kök 12 ile kök 3'ü toplayıp kök 15 demiyoruz arkadaşlar. <coughs> Kareköklü ifadelerde toplama çıkarma işlemi yapabilmek için önce bütün kökleri a kök b şeklinde yazacağız. 192'yi az önce zaten yine bulmuştuk. 64 çarpı 3'tü. Yani 8 kök 3. Artı bu 4 çarpı 3 yani 2 kök 3. Bu da 1 kök 3. Önünde hiçbir şey yok. O zaman katsayısı gizli 1'dir arkadaşlar. 1 kök 3. Bazı arkadaşlar bunu 0 kök 3 olarak düşünüyor. Öyle bir şey yok. Bunun katsayısı 1'dir. Gizli 1 var. 1 kök 3. Şimdi bunların katsayılarını toplayalım. 8, 2 daha 10. 10, 1 daha 11. 11 kök 3 sarı borunun uzunluğu. Aradaki boşluğu bulmak için 15 kök 3'ten sarıyı çıkartacağım. Boşluk eşittir 15 kök 3'ten eksi sarı borunun uzunluğu 11 kök 3. Çıkardığım zaman 15'ten 11'i çıkartıyorum. 4 kök 3 oldu. Şimdi şıklara bakıyorum. 4 kök 3 yok. Hepsi kökün içinde. O zaman ben 4'ü kökün içine sokabilirim. 4 kökün içine 16 olarak girer. İçeride bir de 3 var zaten. 16 kere 3 de 48 yapar. Cevabımız Bursa diyoruz. 5. sorumuzu da böyle çözdük. 6'ya geldik. Aynı yüksekliğe sahip bardaklardan 3 tanesi yukarıdaki gibi iç içe konulduğunda masadan yüksekliği kök 200 oluyor. Şimdi bir tane bardağın yüksekliği 128. Bir de bunlar üst üste geldiğinde şöyle uzantılar oluyor. Biz bu uzantıya x diyelim. Bu uzantıya da x diyelim.
Buna göre 10 tane bardak böyle üst üste konulursa yerden yüksekliği ne kadar olur? Önce şu x'i bulalım arkadaşlar. Soruda zaten şurası verilmiş. Yani bir tane bardağın yüksekliği kök 128. Kök 128'e 2 tane x'i eklediğim zaman kök 200 olmuş. Yani kök 128 artı 1x burada, 1x burada, 2 tane x eşittir kök 200. Şimdi denklemi çözmeden önce bunları a kök b şeklinde yazmam lazım. 128 64 ile 2'nin çarpımı. Dolayısıyla 8 kök 2 artı 2x eşittir. Bu da 100 çarpı 2 olduğu için 10 kök 2 oldu. 8 kök 2'yi karşı tarafa atıyorum. 2x eşittir 10 kök 2 eksi 8 kök 2. 10 kök 2'den 8 kök 2'yi çıkartırsam 2x eşittir 2 kök 2 oldu. Buna göre x'i yalnız bırakmak için her ikiyi karşı tarafa bölü olarak gönderiyorum. Arkadaşlar eksi olarak göndermiyorum. Bakın çünkü 2 ile x arasındaki işlem çarpma. Ne işlem varsa zıt olarak gönderiyorum. Bakın 8 kök 2 ile aradaki işlem toplama olduğu için karşı tarafa çıkarma olarak gönderdim. 2 ile x arasındaki işlem eksi olduğu, çarpma olduğu için karşı tarafa bölme olarak gönderiyorum. X eşittir 2 kök 2 bölü 2. 2'ler gitti. X eşittir kök 2 oldu. Ben burada x'in kök 2 olduğunu buldum. <coughs> Pardon. Şimdi 10 tane bardağı üst üste yerleştireceğiz. Şuradaki örneğe dikkat edin. 3 bardak varken kaç tane kök 2 kök 2 var? 2 tane değil mi? 2 tane kök 2 var. O zaman arkadaşlar yani 1 eksiği kadar var. 10 tane bardak olursa ne olacak? 9 tane kök 2 olmalı diyoruz. Şimdi 10 tane bardak üst üste geldiği zaman 10 bardak yüksekliği. Bir tane en alttaki bardağın yüksekliğini direkt alıyoruz. Kök 128 artı kök 2 kök 2 kök 2 kök 2 kule uzayacak. Kaç tane kök 2 var? 10 tane bardak olduğu için 9 tane kök 2 yani 9 kök 2 olacak. Şimdi kök 128'i de a kök b şeklinde yazalım. 8 kök 2 artı 9 kök 2 eşittir 17 kök 2 olacak benim bu kulemin yüksekliği diyorum.
Geçtik 7. sorumuza. Bu da gayet kolay bir soru. Hemen bakın şuradan sorumuzu bir okalım. Bir site girişinde bulunan güvenlik bariyerinin tamamen açık ve kapalı durumları yukarıda verilmiştir. Bariyer uzunlukları kırmızı ve beyaz bölmelerinin her birinin uzunluğu aynı olup kök 2 santimdir. Buna göre bariyer kapalı durumdayken iki bariyerin uçları arasında kalan mesafe en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bariyeri şöyle büyüyecek mi? Büyümüyor daha fazla. Şimdi bakın şurada bir tane kök 2 var. Kök 2, 3 tane kök 2, 4 tane kök 2, 5 tane kök 2, 6 tane kök 2 var burada. Yani burasının uzunluğu 6 kök 2. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 kök 2 var. Ve ortadaki boşluğa x diyor. Burayı soruyor bana. 6 kök 2, x, 6 kök 2. Bu üçünün toplamı kök 450 olması lazım. 6 kök 2 artı x artı 6 kök 2 eşittir kök 450 diyoruz. Şimdi bunları 450'yi özellikle a kök b şeklinde yazalım hemen. Şimdi düşünürsek 450 225 ile 2'nin çarpımıdır. 225 dışarıya 15 olarak çıkar. Yani 15 kök 2 oldu. Soruyu yeniden düzenleyelim şimdi. 6 kök 2 ile 6 kök 2'yi topladım. 12 kök 2 artı x eşittir. Kök 450 yerine de 15 kök 2 yazıyorum. Ne olacak? 12 kök 2 karşı tarafa eksi olarak gidiyor. X eşittir 15 kök 2 eksi 12 kök 2 diyoruz. X eşittir. Buradan da 15'ten 12'yi çıkardığım zaman 3 kök 2 olacak arkadaşlar. Şıklara bakıyorum, yok mu? Yanlış mı yaptım? Hayır, yanlış yapmadım. 3'ü kökün içine sokmam lazım. 3 içeriye karesini alarak yani 9 olarak girecek. Dolayısıyla kök 18 olacak. 7. sorumuzda bu şekilde çözdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay sorulardı. Bakın bu sorular temel bilgilerle yeni neslin temelini birleştirip hazırlanmış sorular. Yeni nesil sorular tabii ki bunların bir tık daha üstü, daha zoru olacak. Ama bu sorularla da en azından yeni nesil sorulara bir giriş yapmış oluyoruz. Görselli sorulara aşina olmuş oluyoruz diyelim. Evet, 8. sorumuzu ve son sorumuz bu da. Bakalım. Dikdörtgen şeklinde bir masanın üst yüzeyine yukarıdaki gibi dikdörtgen şeklindeki bir masa örtüsü serilmiştir. Masa örtüsü masanın kısa kenarı boyunca şekil 1'de, yani şu şekil 1'e bakıyoruz. Kısa kenarı boyunca serildiğinde her iki tarafından da eşit miktarda kök 27 santim sarkmıştır.
Masa örtüsü masanın uzun kenarı boyunca şekil 2'deki gibi serilseydi her iki taraftan ne kadar sarkardı diye soruyor bana. Şimdi önce şu masa örtüsünü hesaplayalım. Masa örtüsü uzunluğu. Şimdi masa örtüsünün şekil 1'e göre bakıyorum, örtünün uzunluğunu hesaplayacağım. Şimdi buranın uzunluğunu biliyorum. Kök 27 artı. Şuranın uzunluğunu biliyorum. Kök 48 değil mi? Kök 48 artı. Bir de bunun arka tarafta benim görmediğim sarkıyor gene. Bak ne diyor? Her iki tarafından sarkıyor diyor şurada bir yerde. Her iki tarafından eşit miktarda sarkmıştır. O zaman arka tarafında da kök 27 sarkmış. Ne yapacağım? Kök 27 ile kök 48'i böyle dandan toplamayacağım. Önce bunları a kök b şeklinde yazmam lazım. Kök 27 9 çarpı 3 olduğu için 3 kök 3 artı 4 kök 3 artı 3 kök 3 oldu. Şimdi buradaki ifadeleri a kök b şeklinde yazdım. Toplayalım şimdi. Hepsi kök 3 olduğu için toplayabilirim bunları. 3, 4, 3, 7, 10 kök 3 oldu arkadaşlar. Demek ki masanın masa örtüsünün toplam uzunluğu 10 kök 3'müş. Bunu bulduk. Şimdi şekil 2'ye bakalım. Şekil 2'de gene aynı masa örtüsü var. Yani masa örtümüz 10 kök 3 gene. Şimdi 10 kök 3 arkadaşım ne yapmış? Bu masa örtüsünü ne yapmış? Şöyle sermiş. Buranın uzunluğunu biliyorum, 6 kök 3. 6 kök 3 artı. Burayı bilmiyorum. X. Bir de bunun şu arka tarafta da sarkan yeri var. Burası da x. Yani 2x. X burada, x burada, 2x. 6 kök 3 ile 2x'i topladığında 10 kök 3 oluyormuş. 6 kök 3'ü karşı tarafa eksi olarak gönderiyorum. 10 kök 3'ten 6 kök 3 çıktı. 4 kök 3 eşittir 2x. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyorum ya da şöyle de diyebilirsiniz. İşte 2'yi karşı tarafa bölü olarak gönderiyorum. Ya da 2 kök 3 4 kök 3 2x ise x eşittir 2 kök 3 olmalı da diyebilirsiniz. Hani bundan sonrasını artık çok kolay olduğu için istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben genelde şöyle yapıyorum. X'i burada yalnız bırakıyorum. 2'yi karşı tarafa bölü olarak gönderiyorum. Bunlar sadeleşti. Dolayısıyla da x eşittir 2 kök 3 oldu arkadaşlar. Soru işaretiyle gösterilen uzunlukta 2 kök 3'tür. Şıklara bakıyoruz, gene yokmuş gibi sanki. Ama 2'yi karekökün içine alırsak kök 12 olacak. 8. sorumuzu da bu şekilde çözdük. Gayet güzel sorulardı. Yeni nesile giriş açısından Başlangıç olarak çözülmesi gereken sorular diyelim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Abone de olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.